Daha güzel değil mi? Geçen gün bu parkı beğenmedin ama.
Evet, geçen gün beğenmedim.
Bak bu emniyetli hem.
Dayı şimdi beğendim.
Konyaaltı'ndan daha güzel değil mi burası? Şu kaydırak da üç tane, bak kaydırağın üç tane şeysi var. Bir tanesi kıvrımlı. Sallayayım mı biraz? Dur. Biraz böyle sallayayım. Ah tamam. Tamam tamam. Emniyetli zaten, emniyetli. Tamam tamam.
Korkuyorum.
Korkmazsın, bir şey yok.
Korkuyorum. Bayılayım mı?
Kırılmaz şey zaten. Kırılmaz bak şey, hem yapışıyorsun hem de orada emniyeti var.
Dayı ama şimdi diyeceğim beni sen.
E şimdi biraz sonra bıktığın zaman ineceksin, tamam mı? Yavaşlamaya başladı mı? Kaydırağa binecek mi daha? Hı?
Dayı tünel kaydırak da var. Dayı ineceğim ya.